Ferdi olarak İslam'a hizmet edebilir miyiz? Ne kadar edebilirsiniz ki? Ne kadar? Peygamberimiz buyurmuş ki her kim cennetin yüksek makamlarını istiyorsa sakın cemaatten ayrılmasın. Çünkü şeytan iki kişiden uzaktır, bir kişiye yakındır buyuruyor. Ve İsa Aleyhisselam buyuruyor ki men ensari ilallah, kim bana yardım edecek Allah yolunda, faaliyetlerim esnasında kim bana yardım edecek? Koskoca peygamberler yalnız kalmak istememişler. Ve peygamberimiz bir ümmet meydana getirmiş, bir cemaat da değil. Bizim bir Müslüman olarak bütün Müslümanlarla birleşmek, kardeş olmak gibi bir ümmet olmak, yani böyle bir hedefimiz olmalıdır. Ama bu hedefe varabilmek cemaat olmadan mümkün değildir. Siz fert olduğunuz müddetçe ümmet olabilir misiniz? Önce cemaat olun hele, ondan sonra Allah nasip eder ileride ümmet de olursunuz, bütün Müslümanlar kardeş olurlar. Ama onun başlangıcı evvela Müslümanların bir araya gelip bir takım sosyal faaliyetler yapmaları, eğitim çalışmaları yapmalarıdır. Tek başına İslam'a hizmet ya hiç yapılamaz, ya yapılsa bile çok cılız olur, çok basit olur ve kaliteli bir hizmet verilemez. Ama bir cemaat daha kaliteli bir hizmet verebilir.